Selim başkalarına yaptıklarını hemen unuturdu. Başkalarına kötülük ettiğini hissetmenin acısına dayanamazdı. Bütün öfkelerimi öyle içten duyuyorum ki kimsenin alınmaması gerek bana. Bu yüzden ancak beni beğenebilirler diyerek şımarıkça gülerdi. Beni ya şımartın ya da kapı dışarı edin diye bağırırdı. Yarı içtenliğe dayanmam zor benim. Bir kişi mi kalacak? Tamam, bir kişi kalsın. Sonra gene bağırmaya başlardı. Ben günahkarım, bana vurun. O günlerde Dostoyevski okuyordu. Sonra hemen mahzunlaşırdı. Ya, ya bir kişi de kalmazsa? Kitaplar yüzünden çok acı çekiyorum Esat abi. Sanki hepsi benim için yazılmış. Bu kadar insanı birden canlandıramıyorum. Hepsini birbirine karıştırıyorum. Gülünç oluyorum. Peki ben etki altında kaldığımı, kitapların beni mahvettiğini nasıl anlatacağım? Başkalarından ayrı hissettiğimi nasıl belirtsem? Kimse bilmeyecek. Hiç olmazsa mezar taşıma yazın. Burada insanlara başka türlü hayran olan biri yatıyor. Ne türlü? Bir bilsem. Ah bir bilsem.